Oh, sonunda yeni evim taşınıyorum be. Yaşasın, yeni eve taşınıyorum. Ne? Ne? Artı üç mü? Artı üç diye bir şey mi olmuş ya? Neyse gel bakalım. Şimdi ne yapacağız? Evet. Ne yapacağız? Zamberkuş tam. Şimdi listeyi almaya gideyim. Evet. Kapıyı açmak görevimiz. Merhaba komşu. E, hayır. Hayır, ver onu. Şimdi polisi arıyorum. Alo polis, benim not defterimi çaldılar. Ne oluyor lan? Ah, kapıyı aç. Aç lan kapıyı. Aç. Neden orada bekliyorsun? Aç lan. Camını kıracağım senin. Ah neyse ya, bu malın teki. Ah! Ah, aç lan kapıyı. Hayal mi görüyorum? Ah! Ne oluyor be, cin mi geçirdi? Ah, ah ne oluyor? Ha, ben bir şey anlamadım. Ah! Ne oluyor? Ah, ben yeni evimde değil miyim? Ne oluyor? Ah! Ah! Ne oluyor? Ah, ah yeter, ne oluyor? Bunun bir çözümü var. Aç lan kapıyı, orada olduğunu biliyorum. Aç. Ben saat sekiz ben gidiyorum. Aa! Aa, yeter. Yeter artık. Bu çözümün bir şey. Aç lan kapıyı. O ne oluyor ya? Oo. Aa! Aa, ne oluyor lan? <laughs> Hayır. Ya bunun bir çözümü olması lazım. Evet, bunun bir çözümü olacak illaki. Lan yeter. Komşucuğum nasılsın? İyiyim. Ya ben de bu Hello Neighbor'dan Tom bu çözümünü bulacağız. Ya tamam. Gelmen lazım. Gelip seni döveceğim. Aha. Hayır gelme. Dövme beni. Gelme. Gelme, dövme. Döveceğim seni. Aa. Hayır. Dövme. Hayır, geliyorum seni dövme. Ha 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 ha. Hayır, yardım et. Yardım et. Haha, nasıldı ama? İşte böyle olursun ha. Ha. Oh yeter be. Heh. Gidiyorum. Evet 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 evet. Hayır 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 hayır. Ya, bunun bir çözümü bulması lazım. Aa! <laughs> No, hayır komşu, hayır komşu, ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Neden arkadaş olmuyoruz? Neden cevap vermiyorsun? Benim ağzıma vurup duruyorsun. Ağzıma vuruyorsun. Komşu arkadaş olalım, yeter artık ya. Komşu evde hadi.
Hı? Ne oluyor? Ha! Hay! Yeter! Ama bunun bir... Ha! Ha! Ben uyuyacağım. Hayır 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 komşu. Komşu arkadaş olmamız gerekiyor. Komşu. Hayır hayır. Aa! Aa, yeter artık. Ne oluyor? Bunun evi neden trenli? Bunu araştırmam lazım. Sonra araştırırım. Neyse. Ben çok komik duruyor. <laughs> Aa! Aa! Aa, yeter artık. Ben bunun bir çözümünü bulmam lazım. Komşudan bıktım. Şimdi zaman geldi. Oo! <laughs> Evet, evet gidiyoruz. Şimdi evet. Bacağım. <laughs> Oo, kafam. <laughs> Ya komşu mal mal durma orada, beni yardım et. Salak komşu. Aa, canım yanıyor. Oh, of be bacak. Hadi bu glue'ları, yapıştırıcıları dökelim ve komşu buraya gelecek, onu öldüreceğim ve ses çıkartalım. Evet, hop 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 geliyor. Evet, şimdi onu öldüreceğim. Evet. Bas buna lan, nasıl geleceksin? Oo! Ha yeter ya, yeter. Ben uyuyacağım. Evet uyuyorum. Aa! Ha yeter be. Yeter. Yeter lan. He. Ha, ne oluyor be? Allah Allah. Evet, bunun bir çözümü bulmak lazım. Onun bir çözümünü bulacağız illaki. Evet, bunun çözümü bulmalıyım. Aa, mektup. Aa! Aa! Evet, şu vazoyla döveceğim onu. Allah sana. Al. Katil oldum. Oh! Oh! Yeter artık. Ne oluyor? Ha, ışık tutuyorum. Aha. Ha ha ha. Ha ha ha. Hayır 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 hayır. Ah. Lan ne oluyor? Ah yeter. Evet. Evet, ben aşağı iniyorum artık ya. <clears throat> Komşudan kaçacağım ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Komşu konuşma. Konuşuyorum. Hayır, şarkı söyleme. Ha, ha. Hayır. Gel buraya, seni yakalayacağım. Hayır. Çekil. Çekil be. Çekil lan. Aa!
Gel! Buraya! Hayır! Ha, gel lan buraya! Senin ağzını burnunu kıracağım! Kaç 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 kaç! Hayır hayır hayır! Oh. Oh, yeter! Bunun bir çözümü olmak lazım. Hemen bunun çözümünü bulayım. Evet. Evet, dışarıda bir ne olacaktı? Evet, gidelim. Evet, kutu. Ay, ha, katil oldum. Öldü. Harbiden öldü. Evet, işte katil oldum. Hayır hayır hayır. Hayır, yeter. Be. Yeter, bunu düşünmem lazım. Evet, şunun ağzını burnunu kıracağım. Evet. Ne yapalım? Ha ha ha. Evet. Ne yazıyor burada? Evet. Evet. Evine el koydum diyorum. Ağlıyor. Harbiden ağlıyor. Harbiden ağlıyor. Harbiden. Ulan yere düştü. Oha. <clears throat> Hemen koş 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 koş. Koş koş koş. Heh. Şöyle. Geldim. Burası Andy'nin odası. Evet. Allah Allah. Hemen gireyim. İşte ben geldim. Hayır, geri bas, geri bas, geri bas. Ha gel. Gel, ben Andy'nin oyuncağı. Ne yapacaksın bana? Bir şey yapmayacağım. Kahve. Tamam, kötülük yapma sakın. Tamam mı? Tamam, kötülük yapma artık. Tamam, ben kötülük yapmam. Hiç merak etme. <clears throat> Sana hiç kötülük yapmam. Andy'nin oyuncağı. Tamam ama ben Hello Neighbor değilim bazım. Sen Hello Neighbor'sın. <clears throat> Hayır bazım. <clears throat> Hello Neighbor'sın. Ba İç bakalım, iç kahveni. Sakın bunun içine zehir koymadın değil mi? Tabii ki de koymadım. Tamam. Babamdan mesaj gelmiş, özür dilerim. Oh. Sana ne lan benim sev- babamdan? Sana ne lan, Allah Allah, istediğim zaman söylerim. Oh. Sana hala kızgınım. Ta beni affet, bir daha yapmayacağım. Sana hala kızgınım. Hmm. Güçlü olmasına gerek yok. Sen benim babama küfür ettin. Öt. Babam ötmedim bile, yalancı. Yani babama kötü laf soktun. Yani evet. Ne yapmak istersin? Çay kahvemizi içtik. Evet. Ben Andy'nin oyuncağı.
Nasılsın bakalım? <clears throat> Nasılsın? Evet. Ne yapacağız bakalım. Evet. Lan benim canımı sıkma. Sen benim canımı sıkma. Lan sıkarım. Lan sıkma lan canımı. Sıkarım. Aa! Yapma. Yaparım. Allah Allah. Yaparım sen. Ben sana karışırım. <clears throat> Karışamazsın. Hayır, karışırım. Kaha. Ha. Ya, ya yapma. Burada bir şapka var. Oo! Gel buraya. Aa, kaç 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 kaç. Aa! Ha, bunu hak ettin. Ee, <laughs> salak komşu orada duracağına bana yardım et. Benim bacım acıdı. Lan salak komşu. Bacağım acıyor. Lan kanım. Mal komşu, vuracağım seni lan. Hop. Aa. <laughs> Öldüm. Öldü. Kendimi her zaman sevdim ve bunu unutmayacağım. Komşu görüşürüz.